Ahmet Emir. Ahmet Emir. Sen onu nasıl aldın annem oradan? Sen onu çamaşırlıktan nasıl aldın? Ahmet Emir. Bunu bir daha almayacaksın. Kanefe. Buraya gel sen. Sen bunu neden aldın? Ahmet Emir. Ahmet Emir. Ahmet Emir. Sen bunu neden aldın? Bana bak, bana, bana. Bana bak, bana. Neden aldın onu? Bana bak, sana bir şey soruyorum ben. Ahmet Emir. Sen onu oradan neden aldın? Bir de gülüyor musun? Bir de gülüyor musun? Bir de sen gülüyor musun? Kanefe. Ahmet Emir ne yapmış bak? Gördün mü? Ahmet Emir. Bir daha almak yok, tamam mı? Bana bak, bana, bana. Bir daha almayacaksınız, tamam mı?